Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta yatak savaşları oynuyoruz. Ben Muhammet ve bugün sizlerle birlikte yatak savaşları oynuyoruz demiştim. Yanımda kendisi söylesin.
Enes Buğra var.
Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ama yanımda, gerçekten yanımda. Videoda değil, yanımda. Evet, şu an kendisine vuruyorum.
Şerefsiz. Ma git tuğlaları al.
Yanımda. Şimdi ben direktmen
Piç. Sen merkezsin Muhammet.
direktmen blok alıp yardıracağım abi. Oha, çakları biraz arttırayım. Böyle sekiz. sekiz. Tamam, bu daha iyi. Köylen mi?
Canım sıkıldı lan.
Kaç kişiyiz biz? iki. Yo. üç kişiyiz, evet. Mavileri direktmen alacağız abi.
Evet arkadaşlar, nasılsınız? İki saniye ayırıp like atarsanız çok mutlu oluruz.
Evet beyler, e, bu videoya tam beş on like bekliyoruz abicim. on like bekliyoruz yani. Bu video on like gelirse Bed Wars'ın ikinci bölümü gelecek. Şu anda video
Hemen anında gelecek.
şu anda videoya like attığınızı hissediyorum arkadaşlar. E, e işte hadi.
E işte çok mantıklı cümleler Muhammet.
Oğlum bana bir demir ver lan. Neyse ya. Ha, verdi lan. Bir demir ver dedim, verdi.
Seni duydu Muhammet. Golden Kılıç bir şey yaramıyor.
Oha lan, altmış. altmış F P S alıyorum. <laughs> Blok koyuyorum ya. Allah'ım ya. Leader cap. Leader bots. Evet, Muhammed'le İngilizce öğreniyoruz. Ee, finger. Finger.
Tövbe tövbe. Şimdi gücü sapıklık var ya.
Mami.
Aynı ben.
Mami.
Troll.
Face quest. Şimdi yatak buradaydı değil mi bizim?
Dıt dırıt dıt dırıt dırıt dırıt.
Oğlum ortaya yol yapın lan pisler.
Trofesi yüklüm bari. Çekeceğim. Yarın atarsın.
Oğlum hadi lan. Aa, bu altını bana ver. Lan amına kodumun uçturucu ya. Tövbe.
Onun üstüne trofesi quest var ya.
Hiç yükleme ya.
S G.
Evet. Abicim şu anda videoya like attığınızı hissediyorum. He.
Olur mu?
He he.
Tamam o zaman.
Şu anda videoya like attığınızı hissediyorum demiştim. Ama yine hissediyorum. Hissediyorum ama gel gelmiyor. iki like. iki like bak. Şimdi iki like. Enes şu an kaç like oldu sence?
Bir.
Bence iki.
Bir.
iki de kaldı.
Bir.
Hadi.
Üç.
Hadi.
Dört.
Tamam gaz. Yerinde on oldu.
Tam dörtte kalsa yeter dört.
Tamam abi, tam yetti. Blok tam yetti ortaya. Şimdi biraz gold çalalım yukarıdan. Adam adam Blue'lar daha yol yapmamış lan. Neyse biz yiyelim abi burada.
Ha bir tane çıktı. Çok kötü lan. Çok az çıkıyor. Bir tane gold yeri. Oo çok.
Gördün mü?
Ona o sekiz tane.
Bolluğa geldi azıcıktan.
Şimdi blue gelirse kaydı. Ha blue az yol yapmış ama biz önce yaptığımız için tek e, balığı tutan neydi lan? Bir şey bekle. Balığı ya işte tekneyi bekleyen ekmeği yermiş. Bir, bir şey vardı işte bilmiyorum.
Konuşamadı.
Aynen. Şimdi en iyisinden bir tane, en iyisi değil, en iyisinden bir üstü. Bir gerisi işte. Ya yapalım. Ok tamam.
Bir yok mu?
Sınırsız oğlum bu. Hadi biliyor, hadi korkma. Hadi oğlum, aha gitti.
Bak gitsene yanına.
Ben korkuyorum, hadi bay bay. Tıpam, tıpam yemedi.
Nope. Nope. Nope.
Tıpam yemedi.
Nope.
Bana yemek ver lan emmi. Anne bana bir masal anlatsana ben de benim.
Muhammed ben senin.
Aha adam geliyor, adam geliyor.
Sen o da senin.
Adam geliyor mal, adam geliyor. Gerizekalı öküz. Öleceğim ya, video çıkmama. Hayır video çıkmayacak, hayır. Kır lan onlarınki şerefsiz. Oğlum mal mal beklemeyin burada. Ya sokacağım hepinizi yine amına. Hadi ben gidiyorum. Ben burada yokum beyler.
Muhammed.
Ne ara acıktım ya.
Amk. Amk yapıyorum sana.
Evet.
Konuş konuş.
Oba. Oğlum bu çaklar niye böyle oluyor ya?
Bu troll ne kadar az lan? Oyun derisinden bakarım.
Öf ya.
Tag life.
Şuna bak abi ne oluyor? Şuna bak çarklara.
Sınav salıysa salıyı yılın sonuna alalım.
Şuna bak çarklara ne olmuş?
Bir düşsen şimdi çank yaparken. Ben hemen bunu göreceğim.
Ya abi sokacağım. Ya oğlum çarklara ne oluyor ya?
Tag life.
Allah'ım ya.
Sınav salıysa salıyı yılın sonuna alalım.
Abi söyleyin daha ne oluyor buna ya?
Değil mi Muhammed? Sınav salıysa sınavı ay, yılın sonuna alalım.
Bunlar kesin Skype'ten konuşuyor ya bunlar.
Olur.
Şuna bak, o kadar yedi yedi bir set yapmamış kendine salak. Şu da ondan mal. Gerizekalı tipi. Bir de T V'ye gelmiş. Sana kim abone olacak?
Muhammed mal mal çank yapma bak.
Abi ne yapayım, hiçbir şey önümü.
Aa demir. O demir.
Önümü göremiyorum ya. Of.
Yapma oğlum çank.
Ya şuna bak abicim, bu ne ya? Önümü göremiyorum.
YouTube nerede? Ha, burada.
Dur abicim.
Bakan köyüm ya.
Teret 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 chest yapma.
Buldum buldum buldum. Ne yapacağım buldum. Bana şey ver. Bronz ver, bronz ver. Tamam, bir tane yapılıyor.
T N T.
Oba sop hö. Adı garip zaten.
O ne lan?
Şimdi ben yolu göremeden nasıl göndereceğim onu?
O ne Muhammet?
Kuzu. Mal ya, düştü aşağı gerizekalı. Sana boşuna mı para verdik biz?
Aha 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 aha.
Şimdi onu ikini kırmaya gitsem video çıkmayacak. Neyse hiç uğraşma. Aa, Blue bir kişi kalmış, gideceğim lan. Adam gidiyor, hadi adamsın, arkandan geliyor.
<laughs>
Adam gidiyor adam.
Ya sesi çok var.
Oğlum mal ya. Hadi git kır, kırmaya gidiyoruz. Arkandayım kanka hadi. Ellere düşmüş kanka. Sessizce git. Sessizce. Seni koru. Lan kılıcımı attım. Hayır. Kırsana gerizekalı.
Aa, İndir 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 indir.
Lan oğlum kırsana şunu.
Hala çank yapıyor Muhammet.
La ben mi yapıyorum? Geber geber. Aa kazandık G G. Lan yazamadım.
Yazamadım o.
Evet beyler, bir sonraki Bedwars videosunda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay.